Ve Türkiye'de en çok koronavirüs vakasının görüldüğü İstanbul. İstanbul kırmızı alarm veriyor. Hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte kapalı alanlarda geçirilen sürede arttı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca İstanbul'daki artışı ve alınacak tedbirleri görüşmek üzere Vali Ali Yerlikaya ve belediye başkanlarıyla bir araya geldi.
Koronavirüs salgınının Türkiye'deki merkezi İstanbul. Megakent tüm vakaların yüzde kırkına ev sahipliği yapıyor. Özellikle Güngören, Bağcılar, Gazi Osman Paşa, Zeytinburnu ve Bahçelievler ilçeleri kırmızı yoğunluk nedeniyle alarm veriyor.
Bu tablo ülke ortalamasından en az iki kat endişe vericidir. Risk mevsim şartları sebebiyle giderek artacaktır.
İnsanlar bir yerden sonra duyarsızlaştı artık.
İnsanlar eski yaşamlarına devam ettiği için, önemsemedikleri için vaka sayıları artar tabii.
İstanbul'da vaka sayısı Ağustos ayının beş katına çıktı. Denetimler arttırıldı. Ancak birçok vatandaş salgın yokmuş gibi davranmaya devam ediyor.
İnsanların çoğu etmiyor.
Maske takmıyorlar değil mi?
Evet, ondan çok şikayetçiyim ben.
Yani dişimizi sıkıp böyle hani biraz sabretsek azalacak ama işte yok maalesef.
Önce vatandaşlar dikkat etmiyor diye şikayet etti. Ardından maskeyi kafasına takıp dolaştı.
Yani bence dinlemiyorlar yani. Gezen de dışarıda yani ne bileyim çalışan zaten dışarıda da. Yani adam geziyor yani bildiğin. Burada ben görüyorum yani.
Sıcaklıkların düşmesiyle birlikte kapalı alanlarda geçirilen süre daha da uzadı. Maske, mesafe ve hijyenin önemi daha da arttı. Açık alanda iki kişinin maskesiz on dakika konuşması, kapalı alanda ise dört dakika konuşması bulaş riskini arttırıyor.
İnsanlar dikkat etmiyor yani sadece ihmalkarlık.
Bugün giderler, yarın gidemeyecek duruma gelecekler.
Vallahi kötü durumdayız. Maskesiz geziyorlar. Biz takıyoruz, onlar geziyor. Yani Allah yardımcımız olsun.
Artışın öne çıkan nedenlerinden biri tedbirlerin gevşetilmesi, diğeri ise kış sebebiyle İstanbul'a yoğun dönüşlerdir. İstanbulluların kurallara uyabilmek için baş etmekte en zorlandıkları şey elbette kalabalıktır.
Uzmanlar dışarıda geçirilen zamanın asgariye düşürülmesi gerektiği konusunda uyarıyor.
Öncelikle halkımıza mümkün mertebe e, kapalı alanlarda bulunmalarını istemiyoruz. Fakat olası bir e, bulunma zorunluluğunda ise e, tabii ki maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat etmeleri, kapalı alanda mesafe kuralında çok işlemeyeceğini akıllarında tutarak beş dakikadan fazla da kalacak iseler N doksan beş dediğimiz bizlerin taktığı, şu an benim taktığım maskeleri kullanarak yine de en kısa sürede işlerini bitirmek kaydıyla girebilirler. Fakat bunları taktıklarında ise çok da rahat olmalarını istemiyoruz.
Tehlikeye rağmen açık alanlar bir yana, kapalı alanlar bile hınca hınç dolu. Maske ve sosyal mesafesiz geçirilen zamanlar koronavirüse davetiye çıkartıyor.
Kapalı alanlara gidiyor musunuz?
Mümkün olduğu kadar mecbur kalmadığım sürece gitmiyorum.
Kafelere, restoranlara, alışveriş merkezlerine gitmiyorum.
Bu aralar hiç gitmiyorum. İş, ev.
Virüsün yayılmasını önlemede en büyük görev vatandaşa düşüyor. Ancak hastalığı önemsemeyenler de yok değil.
Ama maskesiz oturuyorsun kafede.
Oturuyorsun. Ama herkes oturuyor.
dört dakika konuştuktan sonra virüsün bulaşma riski artıyor kafede.
Ya artıyor evet de ne bileyim bana hiç bulaşmadı mesela. Belki bulaşmış da olabilir.
Bulaşana kadar devam mı?
Aynen.
İnsanların önlem almadığını düşünüyorum. Bu yüzden e, arttığını düşünüyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca İstanbul genelinde alınacak tedbirleri görüşmek üzere Vali Ali Yerlikaya ve belediye başkanlarıyla bir araya geldi. Koca ilk olarak toplu taşımada seferlerin artırılacağını söyledi.
Kurallara uymanın mümkün olmadığı toplu taşımada risk devam ettikçe istediğimiz düzeyde başarılı olamayız. Bu sebeple toplantıda otobüs, metrobüs, metro ve tramvay seferlerine ek seferler konması, saat düzenlemesi yapılması gündeme getirilmiştir.